Evet, şansın bol olsun. Bu da bizim sevdiğimiz oyunlardan.
Teşekkür ederim Bülent abi.
Umarım yeni salon sana şans getirmiştir.
Uğurlu geldi yeni salon. Herkesi bekleriz.
Uğurlu geldi mi?
Uğurlu geldi bugün ya.
İyi, aman öyle olsun. Bazıları YouTube'da yazmış o çatının parasını bizden çıkaracaklar falan filan diye. Bu aralar gidilmez. Bu aralar gelinir. Yani bu makineler kaldığı yerden devam ediyor zaten yani.
Bu aralar gelinir.
Yani aklınızda olan şeyleri, yani kart bloke etmekmiş, makinelerde ayar varmış, öyle bir şey yok yani, buna inanın. Makinenin fabrikasyonu var, belirli bir ayar yüzdesi var, onu kurarsın, ömrü billah öyle gider yani. Makinelere öyle ayar mayar hiçbir şey yapılmaz. Tamam yani Milli Piyango'dan hiçbir farkı yok bu makinelerin. Ramazan gel.
Hurafelere uymasınlar ya Bülent Bey.
Ya Milli Piyango ile aynı ya. Şey, oradaki kahverengi olan sehpa var ya. O sehpayı çıkart salondan, oraya siyah bir tane getir. Salondan çıkar onu. Düşünsene Milli Piyango alıyorsun. Yıllarca alıyorsun, hiçbir şey çıkmıyor ya.
O zaman çılgınlık yapalım Bülent Bey.
O, o zaman o dört T L'yi öyle basalım. Sonra da ben bırakayım.
Evet. Viva kazandırmaya devam ediyor arkadaşlar.
İnşallah ya, inşallah. Sen, sen kazan da.
Kaçırdı.
Bak biz çekerken vermiyor. Neyse biraz daha çekelim bari. Nereye kadar oynayacaksın sen? Çekmeyeceksin değil mi parayı?
Ben altı bin liraya kadar oynarım ya.
O zaman umarım daha güzel şeyler yakalarız o zaman. Kapatmayayım. Sanki bir şey atacak gibi sanki ya. Hiç, hiçbir şey, hiçbir şey vermeden buraya geldi çünkü.
Kımıldamalar var. Kımıldamalar var. Yakalarsak şanslıyız.
Evet. Yeni salonu nasıl buldun?
Bence eskisinden daha güzel. Ferah.
Değil mi? Ama şimdi bakalım eski salonu çok güzel bir şekilde dekore ederlerse yani herhalde bir aya kadar geçeriz oraya. Evet, burası da güzel ya. Bayağı bir tavan yüksek.
Ferah. Güzel bir ekran yakalayacağız.
Hadi ya. Şuraya atsaydı.
Kaçırdı.
Evet, hadi bakalım.
O zaman biraz önceki ekranı gösterelim Bülent Bey.
Göster bakayım. Geliyorum. Bu hangisi?
Biraz önceki ekranımız.
Hmm, çok iyiymiş ya. Buradan aldın mı bunu?
Aynen bu masadan aldım.
O iyiymiş. Yani burada canlı gösteremedik ama. Evet, hadi bakalım. Son dört basma. Onu da çek. Evet, benden buraya kadar bol şanslar sana.
Teşekkürler.
Görüşürüz.